Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bugün sizlere Kayseri katmeri yapacağız. Leğenimize biraz un koyduk. Bildiğiniz gibi Ramazan'a gireceğiz. Biraz fazla yapacağız dolaba koymak için. Suyumuz var, unumuz var, tuzumuz, mayamız var, tahinimiz var. Biraz da yağımız olacak arkadaşlar. Evet, tuzumuzu katalım. 2 yemek kaşığı tuzumuz var. Mayamız var. Şimdi bunları kulak memesi yumuşaklığında yoğuracağız arkadaşlar. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Biraz üzerini kapatacağız. 5-10 dakika kadar mayalanmaya, dinlenmeye bırakacağız. Arkadaşlar tahin koyduk. Yağ koyduk katıya. Pite yağ. Biraz erittik. Hamurumuzu da açıyoruz. Hamuru açtık arkadaşlar. Tahinini üzerine gezdiriyoruz. Evet arkadaşlar.
Eymen de kudurdu ha. Saldırıyor ya gel.
Hamuru ortasından açıyoruz. Böyle yapıp bırakacağız. Arkadaşlar hamurumuzu açtık. Şimdi pişirmeye koyacağız. Arkadaşlar katmerlerimiz pişti. Yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. İyi günler. Allah'a emanet olun.